Şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyet namın, galip et. Çünkü bu son ordusudur İslam'ın. Ne söylesem, ne anlatsam, ne desem kelimelerin, sözlerin bittiği yer. Biz Mustafa Kemal Paşa'mızdan burada böyle Mahmud-u makama ulaşmış Şehit Piyade Teğmen Eril Alper Emir'e isim vermekten gurur duyuyoruz. Türk ordusunun muazzam subayı olup bu yolda şehit olan, bu makama ulaşan kardeşime gani gani rahmet diliyorum. Ne mutlu. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi de rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyorum. Serpil Hanım ve annemiz, babamız artık bundan sonra tüm Türkiye'nin annesi babası. Mustafa Kemal Paşa'mız da şehidimiz adını vermek onur ve gurur verici. İnşallah son şehitlerimiz olur. İnşallah bu İslam'ın, Türk milletinin zaferiyle sonuçlanır. Fazla konuşmanın, fazla söz haceti yok. En nihayetinde biz savaşçı, asker bir milletiz. Bu yolda canımızla, kanımızla, mülkümüzle feda olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Hassasiyeti vardır. Şehrimiz adına bu hassasiyetleri için Sayın
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım. Allah razı olsun başkanım.
Başkanımız ne demek?
Sağ olun.
Ömrünüz yazın. Allah razı olsun. Başımız sağ olsun.
Sağ olun. Vatan sağ olsun.
Hoş geldiniz.
Bekliyorum. Eğer şeyse arkadaşlar diyeceğim, müsait zamanınız varsa yerimde bekliyorum.
Ya.
Bugün aramızda bulunan şehidimizin, şehrimizin ve ülkemizin anne ve babası, kıymetli büyüklerimiz Sayın Serap Emir annemiz ve Ahmet Emir babamız. Efendim, sizler de aramıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Zorunda saygı duruşu ve İstiklal Marşı okumak için.
Olayım seveni ey nazlı hilal kahramandır. Gurur duyuyoruz. Allah'ın işletiriz inşallah. Ve onun inşallah şefaatine nail eylesin hepimizi.
Amin.
Hepiniz sayesinde bize de inşallah bize de ulaşsın.
Amin cümlemize cümlemize.
Allah razı olsun.
Bize bir göğsümüze bir madalya taktı.
Ne güzel anne babasınız. Ya.
Şerefle, haysiyetle taşıyacağız.
İnşallah. Sizin yanınızda olmakta biz gurur duyduk, onur duyduk.
Eksik olmayın. Allah razı olsun.
Allah hepinizden razı olsun böyle evet yetiştirdiğiniz için.
Hepinize sağ olun, eksik olmayın.
Her zaman emrinizdeyiz. Ne zaman isterseniz, neye ihtiyaç varsa devletimiz hep yanınızda Allah'ın izniyle.
Eksik olmayın.
İlk defa böyle araçla gelirken gözlerimi kapattığımda bir 5-10 saniyelik bir görüntü. Oğlumu askeri aracın içerisinde, yanındaki arkadaşı var. Oğlum ortada oturuyor ve gülümserken gördüm. İlk defa 5-10 saniyelik bir görüntüydü. Yani o da bizim burada olmamızı istemiş. İlk defa o an gördüm. Demek ki dedim doğru şey yaptık. Aslında çok hazır değildim ben bunun için. Ama o mutlu olduğu için ben de mutluyum şu an burada olmaktan. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. O Kemal Paşa'nın bir evladıydı. Bizim evladımızdı. Şimdi tüm Türkiye'nin evladı oldu. Herkesin evladı oldu. Biz onunla her zaman gurur duyduk. Bir ömür boyu da göğsümüze taktığı şeref madalyasından dolayı gurur duymaya ve onur duymaya devam edeceğiz.
Allah razı olsun.
Biraz dedim yat dinlen falan dedim. Ne yapacaksın Kemal Paşa'da? Bizi mi görmeye geldin? Sen Kemal Paşa'yı mı görmeye geldin dedim. Tamam anne dedi. Yattı. Sabah bir kalktım, Eril evde yok. Anneciğim çok özür diliyorum ama Kemal Paşa'ya gidiyorum diye mesaj atmıştı.
Büyük bir operasyon düzenlendi ve gece 11 gibi attılar. O esnada bir de çatışmanın arasında kaldı ve yoğun C'deydi. Karşılıklıydı şeyler.
Bu operasyon oldu bölgede.
MİT, ondan sonra özel kuvvet.
Bugün meclisimizin bence en önemli oturumu, en onur verici oturumu, en gurur verici oturumu. Ne mutlu ki meclisimiz birazdan şehidimizin ismini bir sokağımıza verecek inşallah. Sizlerin de oylarıyla. Arapoğlu Sokağı Şehit Teğmen Piyade Eril Alperen Emir olarak değiştirilmesine ayağa kalkıp oylamanızı oylar sunuyorum. Kabul edenler. Kabul etmeyenler. Onur ve gururla Şehit Piyade Teğmen Eril Alperen Emir kabul edilmiştir.
Elçin Demiroğlu, Süleyman Yasin Dede, Ali Pecir, Bülent Tunca, Onuray Gülsün, Erdem Erdoğan ait tutanaklar elimize ulaşmıştır. Eksik, hatalı hususlar olduğunu düşünerek
Fevzi Dede Mahalle sınırları içerisinde bulunan Arapoğlu Sokağı'nın isminin Şehit Piyade Teğmen Eril Alperen Emir olarak belirlenmesi hususunu oylarınıza sunuyorum.
Teğmen değiştirilmesini ayağa kalkıp oylarınızla oylar sunuyor. Kabul edenler. Kabul etmeyenler. Her zaman bekleriz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Burada bir evladınız, bir kardeşiniz var.
Çok sağ olun.
Bekleriz her zaman inşallah. Ahmet abiciğim.
Başkanım Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah senden razı olsun.
Allah muvaffak etsin görevinizde inşallah.
Sağ ol abi. Hakkınızı helal edin bize.
Ya geliriz tekrar ziyarete.
Sen her zaman kapımız, her zaman inşallah.
Siz de buyurun her zaman.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Makam aracı nerede? Makam aracı nerede benim? Getirin benim makam aracımı.
Şimdi bir daha şey olmaz ki.
Hı?
Şimdi bir daha in bin olmaz ki.
Allah razı olsun. Sen Meksika.
Bakalım görüşürüz.
Hadi hayırlı yolculuklar. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz yine. Allah razı olsun. Eksik olma.
Hadi abi.
Allah'a emanet.
Tamam, size getirecekler onu. Hayırlı yolculuklar inşallah Ahmet abi. Sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olun başkanım. Allah razı olsun.
İnşallah. Allah razı olsun. Sizden inşallah.
Allah muvaffak etsin.
Sizden de.
Tek başına.
Güzel. Ben
İnşallah.
hatta buradan da böyle düşünüyorduk tabii.
Evet. Kur'an-ı Kerim'imizi takdim ediyorum.
Şehidimizin adına aldım, kabul ettim. Daima kalbimiz.
Bismillah. Ve bu şerefli Türk bayrağını da annemize takdim ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Tamam. Şunu da oğlum. Ve asıl bayrağımızı. Bismillahirrahmanirrahim.
Şehidimizin adını aldım, kabul ettim. Daima kalbimizde ve başımızın üzerinde. Vatan, millet, bayrak.
Evet. Dualarla arkadaşlar.